Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte güzel bir video ben karşınızdayız arkadaşlar. Bugün e, Minecraft oynarım, yanımda abim var.
Merhaba.
Evlerimizi yaptık arkadaşlar. Abimin evini de göstereyim böyle. Bir dakika. Arkadaşlar bize e, üç kişi oynuyorduk. E, o yüzden bu yani savaşacağız arkadaşlar. O yüzden bayrak falan yaptık. Şehir gibi bir şey yaptık. Şehir yapmaya çalışıyoruz. Abim, abimin yeri de böyle yeni ev yapıyor. Bakın burada göstereyim. Abim de nerede? Yukarıda. Şöyle televizyonu var. Abi yanıma gel, senin tipini görsünler. Oyundaki tipini. Gel. Bakın arkadaşlar, bu da abim. Oyunumuz donuyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bazen donuyor yani. Öbür evi de arkadaşlar bu. Öbür evini de gösterelim. Şöyle öbür evi de burası. Burada böyle bir e, şey var. Televizyonumuz var. Yani şuradan geçebiliyoruz, doğru. Orada işte arkadaşlar oturabilelim, böyle konuşabilelim, sohbet edelim. Tekli koltuk. Yemek masası. Benim de arkadaşlar böyle büyük bir evim var. Bunu da göstereyim. Şöyle. Yol bayağı uzun aslında da. Arkadaşlar ben üç tane ev yaptım. Hatırlarsam. Bir tane bunu yapmıştım böyle. Bu bir. Şöyle içini göstereyim. Kediciğim var. Bu ev böyle. Buraya çok bir şey yapmadım. Ama koltuk falan yapacağım buraya. Üst katı bomboş ama buraya koltuk yapacağım. Hatta şimdi yapmaya başlayacağım. Ama ilk önce televizyon yapacağım. Şuralara fıçıdan koyalım.
Ee, koyduğum yer neresiydi? Neresiydi? Yani şöyle yapalım. Aynen. Ş- aslında şuradan ee, of ya neden kırıldı? Neyse. Buradan ee, şuraya kadar olsun. Buraya şöyle. Şu ortadan tahta çekeceğiz. Şimdi siyah beton almam lazım. Siyah beton televizyonun ekranı için. Yün de olur ama ben siyah beton kullanıyorum. Ve arkadaşlar televizyonumuzu yaptık. Şimdi de koltuklarımızı yapalım. Tahtadan bir koltuk yapacağım. Çok büyük bir şey olmasın ama biraz büyük yapalım. Şunları kıralım çünkü birazcık büyük yapalım tabi. O yüzden şuraya kadar bir koltuk yapacağım. Çok uzun oldu ama. Hayır, böyle olmadı tabi. Şöyle bize bakacak. He. Böyle. Bu da buradan dönecek. Tamamdır. Koltuğumuz hazır. Yemek masası yapalım. Evimizin bazı şeyleri olmalı yani. Ve arkadaşlar şimdi yapmamız gerekenler bir e, şeyden bir de halı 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 kırmızı halı alalım. Kırmızı halı, başka çit. Çit.
Üç tane malzemeyle yapılan eşya. Hatta biz şurayı da kıralım. Şurayı şöyle yapalım. Hop. Bah. Tamamdır. Yemek masasına şöyle birazcık bir boşluk kalsın. Çünkü kalkabilelim. Uzun bir uzun bir masa olacak. Konuşamadım bu arada. Allah'ım ya. Aa, ben buraya cam koymuşum. Bir büyük bir masa oldu aslında bu. Hiç böyle büyük bir masaya gerek yok da çok da büyük olmadı aslında. Aa, şimdi şu var. Aslında biz bunu kıralım. Burası dar olacak ama. Neyse öyle yapalım. Şurayı şöyle kırmızı yapalım. Burayı çözelim. Hoppa. Ve yaptık. Şimdi şöyle bir yemek masamız oldu. Şimdi e, bir güvercinlerimizi uçuralım. Güvercinlerimiz burada. Ve güvercinlerim bayağı azaldı. Kümesim şöyle temizlik yapacağım. Bayağı sıçmışlar. Çünkü bayağı boklarını yapmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıçmışlar. Bayağı. Bir de burada kümese bakalım. Buradaki kümes, buraya hiç kuş girmedi. O yüzden burası tertemiz. Örtümüzü de böyle kuşları isterseniz kovalayalım, isterseniz kovalamayalım. Hadi birazcık kovalayalım. Bayağıdır kovalamıyorum. Yani bayağıdır Minecraft'a girmediğim için bayağıdır uçmuyorlar.
Şunları şimdi ayağa kaldıralım. Kalkın bakayım. Kalk, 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 kalk. Kalk. Allah Allah. Çok yavaş hareket ediyor ya. Evet, dur, dur. He, kuşlarımızı şöyle uçuruyoruz. Şöyle uçuralım. Ah, bir tanesine yanlışlıkla vurdum. Neyse yine de ölmedi. Birazcık yükselsinler. Çünkü öyle güzel olmuyor. Salak nereye gitmiş? Kuş. Ankara mı gittin çocuğum? Şuraya gidelim de biraz. İnsanlar bizi görmesin yani. Görmesin, görsün diyecektim ama görmesin. Çünkü gördükten sonra bu iş biter. O toplu uçmaya hazırlandılar. Gelin bakalım sizi bir çekelim.
Amin.
Aferin. Hepsi inmemiş.
Ha? Değil misin videoda?
Arkadaşlar böyle işte kovaladık. Konuşmayı unuttum arkadaşlar yani. Bir şeyler söylüyordum da o yüzden konuşmayı unuttum arkadaşlar. Ee, arkadaşımdan falan videolar çekeceğim. Hepsi aşağı mı gidiyor onların?
Bazıları omzunda. Şuna bir duraklatalım ya. Sağ durumu, durum, durumu açık. Ve otur bakayım çocuğum. Oturdunuz değil mi çocuğum? Şimdi bunların da inmesi lazım. İnmezlerse size bugün yem yok. Bunlar gerçek hayvan değil ama yem de yemiyorlar aslında. Arkadaşlar em, modlu güvercin var yani modlu ama em, güvercinler uçmuyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Hiç anlamadım. Neyse kuşlarımızı oturtturduk. Aa bak oradan kalkmış mesela. Aferin, yerine buldu kuş. Ama oraya gitme işte. İneceksin. Yerine buldu. Aferin be. Yerine buldu ama inmiyor. Uçuyor aptal aptal. Yerine buldu. Aferin. Tebrik ediyorum yani. Kuş indi inecek uçuyor. Yerini buldu. O buradaydı ama gelmiyor. Abimin kuşuydu. Kuş gitti. Yere indi. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun arkadaşlar. Arkadaşlarım, e, arkadaşımla da video çekeceğiz. Ve görüşürüz. Bye.